Nihai Tüketici kanalından herkese merhabalar. Bu videomda sizlere daha öncesinden incelemesini yapmış olduğum Sony Z V bir marka e, kamerama ait ikinci bir mikrofonun incelemesini gerçekleştireceğim. E, önceki incelemelerim arasında ekipmanlarla ilgili, YouTube ekipmanlarıyla ilgili bu mikrofonu görebilirsiniz. Ne incelemiştik öncesinde? İşte şu anda üzerinde olan e, Saramonic markasına ait mikrofonu incelemiştik. Şu an zaten sizlerle bu mikrofonla görüşüyorum. Şimdi ben bunu Boya B M yirmi yirmi bir modeliyle kıyaslamasını yapacağım. Bu modeli de bir süredir düşünüyordum. E, tedarikçisinden tarafıma ulaştı yakın zamanda. Bakalım ikisi arasında ne kadar bir ses farklılığı var. Ne kadar bizi etkiliyor. Bana göre bir tüketici olarak her ikisi de bunların giriş seviye. Ben her ikisinin de açıklamalar kısmında marka model bilgisini paylaşacağım. Ee, satın alma linki paylaşamayacağım. Onları siz araştırıp bulursunuz. Çünkü elimdeki veriler, e, benim aldığım satıcı bilgiler artık güncel değil. İlanla ulaşamadım. E, mukayesesini sizler de yaparsınız. Şu anda birincisiyle hemen ses mukayesesini zaten e, bu kısımda gerçekleştirdik. Şimdi ben burada videomu durdurup Boya e, B M yirmi yirmi bir mikrofonunu takacağım. Takmadan önce de tabii ki sizlere bir de kutu açılımını gerçekleştireceğim. Şimdi kutu açılımıyla devam edelim. Şöyle tekrardan da göstereyim. Boya markasına ait B Y B M yirmi yirmi bir. yirmi yirmi bir denince internette zaten sıklıkla karşımıza çıkıyor çok kolay bir şekilde. Şöyle de kutu açılımını bir gerçekleştirelim. Benim bir tüketici olarak tespitime göre hani bunlar giriş seviye mikrofonlar ama tabii ki dahili kameramızın dahili kendi mikrofonundan daha iyi ses verdikleri aşikar ortada. Hemen içerine de bakarsak bir adet kitapçığı, mikrofonun kendisi, üzerinde kendinden dahili zaten pop filtresi var. Şuradan da hatta şu şekilde mikrofonun yanlarını da görebilirsiniz. Altında artık bunları ben evrensel olarak düşünüyorum. Çünkü birçok kamerayla uyumlu. Ben elimde denediğimde hepsine bu uyuyor. Ee, uymayanlara da farklı aparatları internette bulunuyor ama bunu da ben hani evrensel ya da universal diye söyleyebilirim, düşün, düşünebilirsiniz. Hemen filtresini geri takıyorum. Onu kenara koyduk. Yanında, evet, bu modelde bir artı olarak değerlendirebileceğim yanında iki tip jack geliyor. Bunlardan birisinin üzerinde smartphone yazısını zaten görüntüleyeceksiniz. Bu telefon için olan jack'ımız. Yani telefonda da kullanabiliyoruz. üç buçuk milimetrelik jack girişine sahip telefonlarda. Bu ise kameramız için direkt kullanacağımız. Bunun haricinde de kutu içeriğinde bir de şöyle bir Deri çantasıyla geliyor. Boya markasına ait. Evet, şimdi baktığınız zaman her iki mikrofon arasında iki kat bir fiyat farkı var. İkisi de giriş seviye ama şimdi e, Saramonic mik- e, mikrofonun önceki incelememde de ben bildiğiniz şöyle bir e, plastik paketlemeden açtım kendisini. Yani böyle bir karton kutusu dahi yoktu. Üzerinin yanında da bir şey geldiyse bile anımsamıyorum ya. Ben sadece üzerinden, zaten kablosu sabit. En büyük artısı da bu. Bunun kablosu sabit değil arkadaşlar. İleride sorun yaşadığınızda kablosuyla ilgili en büyük artısı üç buçukluk, iki tarafı üç buçukluk jack olan kameranıza uyumlu kabloyu dışarıdan haricen satın alarak da kullanabilirsiniz. Bu çok büyük bir artı bu kamerada. Giriş seviye olmasına rağmen. İkinci olarak daha büyük. Muhtemelen seste de bunun bir artısını göreceğiz zaten. Ben size bir tüketici olarak direkt hani böyle gördüklerimi söylüyorum. Ee, şu deri çantası falan harika detaylar. Bir de Saramonic markasına ait şu anda sizlere e, bu görüşmeyi sağladım. Mikrofonda da pilli bir mikrofon. Bana göre iki eksik noktası: bir, üzerindeki kablosunun sabit olması, ikincisi de pilli olması. Mesela e, evvelki gün bir kayıt alacağım zaman ben normal açtım kenarından e, mikrofonu. Bunda görmüş olduğunuz gibi öyle bir şey yok zaten. Direkt bire çalıştırdığım zaman hazır yani. Bunda bir açma kapama yok. Çünkü kendisi pilli değil, şarjlı değil, dahili bataryalı falan değil. Direkt jack'tan bağlantıyı sağlıyorsunuz ve kullanıma geçiyorsunuz. O konuda kesinlikle harika. Yani takip etmem gereken bir pil, batarya durumu falan yok. Ama mesela geçen kayıt almak istediğimde tamam, Saramonic mikrofonda artıları var. Artı on desibel özelliği falan kazandırıyor ama bunda da öyle değildi. Bunda da başıma gelen pili bitmiş. Ben mikrofonu açtım sanıyorum. Kayıt almaya çalışıyorum ama e, kayıt alamıyorum. Konu bundan ibaret. Şimdi hep beraber buna geçelim ve bu mikrofonun da şu anki izlediğiniz videoda bakalım nasıl bir ses farklılığı oluşturacak. Evet, şu anda Boya'nın B Y yirmi yirmi bir mikrofonuyla testimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Saramonic marka mikrofonumuzu şu anda çıkardık. Boya'nın yirmi yirmi bir mikrofonu takılı. Ee, bu herhangi bir ses efektiyle ilgili falan veya bir ses temizleme işlemi bu videoyu yapmayacağım. Aynı bilgisayar ortamında işte U P S'imin hafif sesi geliyordur, fanlarımın belki sesi birazcık geliyordur. Bu uğultuların aynen olması gerekiyor. Bunları temizlemeyeceğim. Bunun sebebi de böyle bir uygulama yaparsam mikrofonlar arasındaki kaliteyi ayırt etmemiz doğru olmaz. Yani açık net bir değerlendirme olmayacaktır. Gürültülü ortamda bence aynen mevcut olsun. Şimdi kısaca bir özetlemek gerekirse.
Ben bunun üzerinde dediğim gibi hiçbir oynama yapmayacağım. Aynen paylaşacağım. Siz bunu izlediğinizde en yalın haliyle görmüş olacaksınız. İki mikrofon arasında değerlendirme yapmak gerekirse Sony'nin Z V bir marka kamerasını kullanıyorum. Şu anda da onunla çekimdeyiz zaten. Ee, onun üzerinde mesela şu kamera şirin, nazik gözükürken Boya'nın B yirmi yirmi bir epey büyük gözüktü. Yalnız tabii bu bir dengesizlik vesaire sorunu tripodda falan yaratmıyor. Pek bir sorun yaşamıyorum. Ama gerçekten büyük gözüktü. Yani shotgun mikrofonlar arasında hemen hemen uzunluktan falan iki katı, bunu söyleyeyim. Bunun demiş olduğum gibi neydi olayımız? Bu S R M üç modeli Saramonic mikrofonun. Bu önceden de söylemiş olduğum gibi pilli bir model. Bir dezavantaj bunu sayabiliriz. Belki de bu bir avantajdır, bilmiyorum, harici bir güç olması. Bunu bu videoyu izlerken hep beraber karar vereceğiz. Artılarını saymak gerekirse mesela bundan kıyasla bunun üzerinde mikrofon ve kulaklık çıkışı var ekstradan arkadaşlar. Yalnız eksik yönü neydi? Kablosu sabitti. Boya'nın kablosu sabit değil. Ayrıyeten iki kablo çıkıyor kutu içeriğinden. Bunlardan birisi telefon, birisi kamera için. Bu da büyük bir avantaj. Yani sadece kamerayla e, YouTube için video hazırlıyor olabilirsiniz. Bunu kullanabileceksiniz. E, onun haricinde kendisi pil, e, yirmi yirmi bir modeli Boya'nın pilsiz. Herhangi bir pil yok. Bu artı mı eksi mi bu tartışılır. Aynı zamanda şey istedim. Bu iki mikrofonun da bir kullanıcı olarak size mukayesesini, karşılaştırmasını yapayım istedim. Ee, özet geçmek gerekirse ama ne vardı? Onda bir kablo sorunu olursa Boya'da istediğimiz kabloyu iki tarafı üç buçuk milimetre jacklı kabloyu piyasadan satın alabiliriz ya da iyi bir kablo satın alabiliriz. Takarak bu sorunu çözebiliriz. Ama Saramonic'in bu modelinde kablo sabit olduğu için muhtemelen bir sorun yaşadığımızda elektronik bir müdahale gerekecek ya da yetkili servisinden falan destek alacağız vesaire vesaire. Pilli olması dediğim gibi bir avantaj mı veya bir dezavantaj mı? Bunu araştırmak lazım. Bu konuda bir araştırma yapmadım. Ama mesela geçenlerde bir kayıt almak istediğimde ben kendisini açmış olduğum halde içerisindeki pil bitmişti ve almış olduğum videoda hiç ses yoktu. Boya'nın pili veya herhangi bir bataryası olmadığı için bu sorunu yaşamayız. O kesin. Yalnız bunun artısında e, artı on desibel, yani sesimizi e, karşılaştırmak, daha yükseltebilmek için artı on desibel kazandırabilme özelliği var. Boya'da böyle bir özellik yok. Boya daha böyle kompakt, tamamen bir kapalı kutu. Ama e, sanki daha fazla böyle bir kullanıcı olarak daha az sorun yaratır gibime geliyor. Tabii bunu zaman gösterecek. E, bunun haricinde benim bu incelemede ekleyebileceğim bir şey yok. Demiş olduğum gibi sese herhangi bir e, programla müdahale etmiyorum. Şu anda iki kısımdan oluşuyor çekimin bu e, Videoyu aynen birleştirip renderlayıp sonrasında da kanalıma yükleyeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açalım lütfen ve bir beğeni de alırsam sizden çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.